120. Güç istiyor şu an çünkü. 130. Hafif bir teker sesi geldi. Öncelikle Fordçular ve tüm izleyenlerimiz hoş geldiniz arkadaşlar. Ford severleri ben de seviyorum aynı şekilde. Sağ olsunlar videolarımızı izliyorlar, editliyorlar, paylaşıyorlar. Sadece tek eksikleri etiketlememeleri. Ancak benim onları... Bak bir Fordçu daha geldi, göster. Tam Fordçulardan bahsediyorum, sen geldi. <laughs> Nasıl iyisin? Evet, görüyorsunuz Fordçular her yerde. Diyorum ya, beni etiketlemiyor ama ben onları yine de seviyorum. Sorun yok. Bugün onlar için bir Ford Focus anlatacağım arkadaşlar. Bu Ford Focus 1.6 motora sahip. Aslına bakarsanız senesi 2008, bunun 100 beygirliği de var, 115'liği de var. Bu araç 115 beygir. Ama şöyle bir durumumuz var. Debriyaj böyle artık sanki son zamanlarını yaşıyormuş gibi hissettim. Debriyaj böyle sonda, yukarıda kavruyor. Belki bütün Ford'larda böyledir. Ancak sürüşünde bir problem yok şu an için. Belirttiğim gibi arkadaşlar güçlü versiyon. Yani dizelini sürmek nasip olmadı şu Ford'u. Beraber inşallah bir gün onu da süreriz. Temiz bir araba, dokunulmamış, hiçbir oynanma yok. 107.000 kilometrede, özellikle böyle düşük kilometrede işte oynanmamış stok araçları incelemeyi, anlatmayı sizlere daha çok seviyorum. O seneye dönmüş gibi oluyoruz. Yani 100.000 kilometre 2008 model bir araba için mükemmel değerler. Ben şu anda Passat 108.000'de, yani bu arabadan daha yüksek bir kilometre sahip ve 2018 model. Bu Ford Focus'u sizlere böyle güzel derenin kenarında kuş cıvıltılarıyla beraber anlatacağım. Umarım video hoşunuza gider. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoların devamı gelecek. Hepinizi çok seviyoruz. Karşınızda Ford Focus arkadaşlar. Bu arada anahtarını gösterirken şunu belirtmek istiyorum. Anahtar çok uzun. Yani bunu cebinize koyduğunuzda büyük bir alan kaplayacaktır. Keşke sustalı olsaydı. Arkadaşlar karşınızdaki araç en bas paket. Belirttiğim gibi 1.6 benzinli LPG'li hatta. Siyah renk bu arabaya yakışıyor. Arabanın daha ağır durması sağlıyor. Ayrıca şunu söylemek istiyorum. Arabacı eskimiyor ya. Yüzü, tasarımı, yani bu arabaya 2008 model demem açıkçası. Kromları olsun, işte farların solmaması özellikle. Garajda durduğu için arkadaşlar aracın farları hiç solmamış gördüğünüz üzere. Tabii bu far ve stopların arasındaki plaka da çok güzel gözüküyor. 54B 5444 mükemmel bir plaka. Çok hoş gözüküyor cidden. Arka stoplarımız da aynı şekilde hala tazeliğini koruyor. Onu söyleyeyim sizlere. Güzel gözüküyor. Tasarım arka tarafta bilmiyorum görecelidir. Arka tarafta ben hatchback'i daha çok beğeniyorum sedana göre. Bagajımızı göstereceğim sizlere. Arkada park sensörümüz yok. Burada camımız çok büyük kullanılmış arkadaşlar. Normalde sedanlarda bu kadar büyük olmaz. Bagajımızı buradan açabiliyor muyuz? Evet, şurada bir tuş varmış. Bir basalım. Sadece bir tık olarak atıyor. Şöyle kaldırmanız gerekiyor. Ağır bir bagaj. Aracın kilogramı da 1350 ya da 1400 olması gerekiyordu. LPG olduğu için burada bir lastiğimizi görüyorsunuz. Simit tank aşağıda bulunuyor. Size buraya yazacağım şimdi değerinde. Oradan da bakabilirsiniz. Ancak hani öyle kaliteli malzemeler aramayacaksınız. Burada mesela kablolar şurada dışarı çıkmış. Hani çok fazla böyle 2008 yılına göre olan bir araba, mesela metali falan görüyorsunuz çok rahat bir şekilde. Buralarda mesela bir tutamak dahi yapılmamış. Dümdüz bir bagaj. Ama bagaj kollarının burada olması tabii güzel. Bakın bunlar Linea'da da buradadır. Mesela bunun sayesinde bagajda büyük bir alanı kazanıyorsunuz ya da bavulunuzu koyduğunuzda o sıkıştırmıyor o kollar.
Bak bizim Furkan da yine. Evet arkadaşlar, bagajımızı da kapatalım. Biraz sert kapattık. Amortisörler artık zamanla değişmesi gerekecek belli ki. Şöyle alt takımını göstereyim sizlere. Arkadaşlar alt takımında şöyle bağımsız süspansiyona benzer bir yapı var ama bağımsız değil. Ortadan gördüğünüz üzere bir birleşim var. Ancak şu bölümlerde yani sanki yandan bağlantı yapılmış gibi ama yani bağımsız süspansiyon bulunmuyor bu araçta. Normalde Ford'larda hep bağımsız süspansiyon kullanılır. Kaputu açmak için ben buraya geldim ama bu araçlarda kaputu buradan açmıyorsunuz arkadaşlar. Bu modellerde kaputumuzu buradan açıyoruz. Şimdi buraya böyle anahtarımı takacağım. Evet, kaputumuzu bu şekilde açabiliyoruz. Herhangi bir yalıtım yok. 4 silindirli 115 beygir gücünde. Şöyle LPG sistemini de görüyorsunuz. En üst bölümdeki şu enjektörlerden anlayabilirsiniz. Soğutma haznemiz çok fazla zaten kilometre yapmamış aslına bakarsanız. Buralarda da değişen parçalar çok fazla değil. Debriyaj da büyük ihtimalle ilk debriyajı diye düşünüyorum. Evet, aracın dışından anlatacaklarım bu şekilde. Çok fazla donanım yok zaten. Halojen farlar, sis farları daha yok. En boş donanım olduğu için. Gelin beraber sürüşüne geçelim. Sürüş çok daha önemli. Sizlere kafamı alıp sürüşüne başlayalım. Arkadaşlar aracımıza şöyle bir marşına basalım bakalım. Kadrandaki ışıkları gördünüz. Ben bu aracın kadranlarına bayılıyorum ya. Çok güzel kadranları var. Bence iç ortam da güzel. Yani aslına bakarsanız küçük bir Connect gibi içerisi, onu da söyleyeyim. Yani teybin olduğu bölüm, şuralar grilikler falan. Neredeyse bizim Connect'in aynısı. Ancak kadranlar falan böyle çok hoşuma gidiyor. Şuradaki ortam hani harbiden al beni sür ortamı, öyle söyleyeyim ben sizlere. Göğüs çok aşırı uzun değil, tamam uzun bir göğüs var. Ancak bu sınıftaki araçlarda uzun göğüs tercih ediliyor genelde. Ve içeride şimdi görüntü nasıldır bilmiyorum ama sanki böyle şimdi oyunlarda da hep Ford Focus'lar kullanılıyor ya, böyle aynı onların ortamına benziyor, onu size söyleyeyim. Ben hep oyunlarda hatırladığımda Ford Focus'ların böyle kadranları falan buna benzer bir kadrandı. Aynalarımız elektrikli. Onlara şöyle küçük bir ayar yapmak istiyorum. Test sürüşümüze başlayalım. Şöyle arabayı sizlere bir anlatayım. Umarım kadranları, göğüsü net bir şekilde görüyorsunuzdur. Burada herhangi bir ekranı olmayan teyip var ama 2008 yılında bu sınıflarda, yani C sınıfı ve standart araçlarda bu şekilde kullanılıyordu teyipler. Çok fazla böyle ekranlı teyip görmeniz mümkün değildi. Buradaki teybinin güzelliğine CD çalar o zaman için <laughs> iyi bir donanımdı açıkçası, onu söylemek gerekiyor. Bir de AUX tabii ki. Hani AUX önemli bir donanımdı, onu size söyleyeyim. Çünkü AUX her işinizi görüyor. Şöyle yola bağlanalım. Atmosferik bir araba olduğu için biraz devir istiyor. Onu size söyleyeyim. Henüz şu an debriyajın böyle hafif dahi olsa kaçırdığını görmedim. Büyük ihtimalle debriyajın kimliği bu şekilde. Yani tarzı bu şekilde. Şu an sesi duyuyor musunuz? Evet. 4500 devirde 150'yi geçik yapıyor ama emin olun bu hızdan sonra hızlanmaya başlıyor. Bir de çok güven veriyor arkadaşlar. Yani 2008 model bir arabaya göre Şu an ne uyarısı veriyor? Evet, gazla ilgili bir uyarı verdi. Bilmiyorum tam olarak. Ama bu hızdan sonra arkadaşlar böyle çok daha tatlı gitmeye başlıyor. Şu anda aracı benzin aldım. Bakalım benzinde daha farklı gidecek mi? Direksiyondaki o güven hissi çok güzel ya. Böyle hani direksiyonun net sabit olduğunu hissediyorsunuz ya. Biraz da sert bir direksiyon. Onu da söyleyeyim sizlere. Sağ olsun bak Peugeot'a güzel yol verdi. Keşke bu şekilde hep yol verilse. Yani bu araba kendine güvenli hissettiriyor ya. Şöyle bakalım kadranda hızı görebiliyor muyuz? Dış sıcaklığı görebiliyoruz. Yakıt değerlerini görebiliyoruz. Ancak maalesef hızı göremiyoruz arkadaşlar. Şu anda da şöyle viraj doğru ilerliyoruz. Bakalım nasıl olacak burada. Ya buranın hızı normalde hep 130 falandır ama işte maalesef böyle bir araç solumuza atlıyor. Heh. Mesela 120 güç istiyor şu an çünkü. 130. Hafif bir teker sesi geldi. Ama çok rahat döndük. Herhangi bir sorunsuz döndük. Direksiyonda o güveni hissediyorum. Onu size söyleyeyim. Arkada bağımsız yok ama yani ön tarafın basışı çok güzel hissettiriyor ya. Sesler muazzam. Sesler muazzam. Duyuyor musunuz? Şöyle şuradan bir dönüş yapalım. Hem de frenini görün. Evet, güzel bir şekilde freni yaptı. Bir de Ford'larda arkadaşlar şey var. Böyle ani fren yaptığınızda dörtlüleri birden yakıyor. Yani çok ani fren yapmadığım halde gayet güzel. Aracı benzin alınca biraz daha sessizleşti biliyor musunuz? Ve benzinde çok daha akıcı gidiyor, onu hissediyorum şu anda. Ya 115 beygiri 1.6 atmosferik bir araba ama ya keyif veriyor ama şu şekilde keyif vermiyor. Mesela diyelim ki bir yerden bir yere gidiyorsunuz, otobandasınız ve 150 ile sabit gitmeniz gerekiyor. Bu arabanın içinde 150 ile sabit bir şeyle gidemezsiniz. Eğlenmek için sadece 2-3 dakika hız yapayım, 150-160 ile gideyim derseniz hiçbir şey demem. Ama otobanda bir yerden bir yere arkadaşlar bu arabayla böyle hafif yüksek bir hızla, yani 150 aman aman yüksek bir hız değil. Yani sizi üzer, öyle söyleyeyim. Çünkü gürültü bayağı fazla. Sürekli böyle yüksek devir çevirmeniz gerekiyor. Hatta sürekli hatta 5000 devirin üzerine çıkmanız gerekiyor. Bu benim sevdiğim bir durum değil açıkçası söylemek gerekirse. Ben daha çok alt devir ve yüksek hızı seviyorum. Çünkü neden? Bakın şu anda aracımız 5 ileri bir araç. 4000 devire geldik. Neredeyse 130 yapacak. Yani uzun yol için yorucu bir yer. Bakın bu virajı Çok güzel döndü. Direksiyonda farklılık var ya. Ya bu direksiyonlar cidden bu araçlarda farklı. Yenisine de biniyorum. Eskisine de biniyorum. His hep güzel ya. Şimdi şunu anlatayım mesela 4000 devirde kaç yapıyor onu söyleyeyim. Bakın 4000 devire getiriyorum aracı. Hani normal standart bir sürüş yapacağız. 139 falan yapıyor. Bakın şöyle devirlerinin aralıklarına bakalım. 130'da 3800'de gidiyor. Biraz daha yavaşlayalım. 120'de 3500 devirde 120 yapıyor. Çok yüksek. Yani devir rakamları çok yüksek maalesef. 110'da 3200'de yapıyor. Aslına bakarsanız 110 ideal bir hızdır. Yani en güzel hızlardan biri 110, onu size söyleyeyim. Ancak bu 110'la gitseniz daha iyi, yüksek devirlerde kalıyor. Mesela 2000 devirde falan kaç yapacak? Şöyle 2500 devirde 90 yapıyor arkadaşlar. Nihat aramış bu arada. Yani hani 90'la gittiğinizde anca 2500 devire falan geliyor. Anca ideal hız o. Efendim Nihat. Geliyorum kanki, çıkıyorum birazdan, bir test ediyorum, geliyorum.
Abi neyi test ediyorsun ya? İftar saati geldi ya. Oğuzhan Yıldırım.
Tamam geliyorum. Hemen geliyorum.
Oğuzhan Yıldırım mı? 5 kişi miyiz biz? He, Oğuzhan seni de saymışlar.
Evet abi ben de sayıldım. Ben de geleceğim. Hemen 2 dakika geliyorum. Test bitsin geliyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar mesela 2500-2600 devir bu araba için yani benim için açıkçası güzel devirlerdir ve o hızlarda 90-92 maalesef üzücü. Atmosferik arabalarda bu şekilde durumlar. Atmosferin durumu öyle oluyor. Gördüğünüz üzere beni iftara bekliyorlar. <laughs> İftardan çağırıyorlar. Biraz daha yol yalıtımına, konforundan bahsedeceğim. Ama yine arabanın o yolun şeklini aldığını hissediyorum ya. Ekranda yakıt değeri olarak 8 litre gözüküyor ama tabii bu araba LPG'de kullanılıyor. Yakıt bilgisi veremiyorum, o yüzden buradaki 8 litre yakan benzin olarak okuyarak yakıyor ve tam olarak net değer göremiyor. Ama bu tabii sakin kullanırsanız 100'le falan giderseniz büyük ihtimalle yakacağı değerlerde bu 7, 8, şehir içinde çok seri kullanırsınız 10 litreleri falan kolay görür diye düşünüyorum benzindeyken. Genelde ama herkes bu arabaları LPG'li kullanıyor. Ben LPG'yi çok seven bir insan değilim. LPG beni çok üzdü zamanında. O yüzden soğudum açıkçası söylemek gerekirse. Böyle bir durum var. Ya kadranlar çok güzel ya. Özellikle şu kadranların şu bölümünü çok beğeniyorum ya. Çok tatlı duruyor. Burada klimamız manuel bir klima. Bunun üst paketlerini alıyorsunuz. Hatta Gia'lar vardı. Bu pakette de Gia'lar var diye biliyorum arkadaşlar. Gia diye yazılır böyle. Gia diye okunur. Onlar mesela çok doludur öyle söyleyeyim. Bu arabaların üst paketlerine, dolu paketleri tatlı oluyor. Hatchback olup bunun RS versiyonları var böyle. Ford Focus RS'ler. Burada ekstra kadranlar falan geliyor böyle. Çok güzel. İçerisi ferah. Yüksek bir tavan var. Hani genişliği hissedebiliyorum. Şöyle çukura gireyim. Şuradaki çukur mesela güzel geçtik. Bakın motor sesi gelmediği anlarda yol sesini çok fazla duymuyorsunuz. Ama motor sesi öyle bir ses ki. Bakın.
Abi sürekli motor sesi var arabada. Maalesef işte bu hem atmosferin hem yalıtımın çok yüksek olmamasından dolayı motor sesini çok net bir şekilde alabiliyorsunuz. Rüzgar sesi aşırı aşırı gelmiyor ama şimdi benim burada rüzgar sesini falan size söylemem için arabanın motorunun sesi gelmemesi lazım. Zaten motor sesinden emin olun ne rüzgarı ne de yol sesini duymuyorsunuz. Ha şöyle yaparsanız anca. Ne oluyor burada ya? Eyvah eyvah. Vallahi adam yol atlamış, ortalık karıştı. <laughs> Bak kamyoncu kızıyor ama. Şimdi mesela şöyle yapayım. 80 ile giderken. Evet, yol sesi güzel arkadaşlar. Yol sesinde sorun yok. Lastiklerimizde Michelin'in enerji saver'ları var. Yani Michelin'in aslında alt kademe ancak güzel lastikleri. Michelin sonuçta her zaman güzel lastik yapıyor. Yol sesi çok fazla yok da keşke işte bu araba dizel motorlu olsa emin olun hem sessiz olur uzun yolda, özellikle şehir içinde gürültülü olur. Hem de çok daha konforlu hissettirir. Tabii buradaki çekiş kaybımızı da o sayede çok rahat bir şekilde kapatabiliriz. Hani burada ama bu araba çok böyle düşük çekişli falan hissettiriyor mu? Değil. Bence güç istediğinizde verebiliyor. Üst devirleri çevirdiğiniz sürece. 5000-6000 devirleri ama sürekli sürekli bu şekilde kullanırsanız da acayip yakıtlara ulaşırsınız. Gittiği kadar yakan bir araba değil. Onu size söyleyeyim. Gittiğinden fazla yakıyor bu araba. O yüzden sakin kullanacaksınız. LPG'de 100, 110 sizi yormayacak şekilde ailenizle güzelce seyahat edebilirsiniz. Bu arabanın en büyük güven verdiği kısmı her zaman Ford'un her zaman yaptığı gibi virajı arkadaşlar. Viraj konusunda her zaman o virajın şeklini almayı bir şekilde beceriyor. Bakarsanız aslında bağımsız süspansiyon dahi olmadığı halde. Şöyle alt devirlerde kullanınca nasıl oluyor ona bakalım bir de. Mesela 2000 devirde aslında güç var biliyor musunuz? Bakın 2000-2200 devirlerde 60'tayım. 60'ta 5'e attım, hop aldı götürüyor. Var var, evet. Hatta şu an bir 6 olsa 6'da götürür bu araba. Ciddi söylüyorum, 6. destek kaldırır bu araba. Şu an tam 6'lık yani tork düşük olsa da gayet güzel bir şekilde bu arabayı yürütebilecek kadar tork var. Ciddi söylüyorum size 6'yı istiyorum ya. Elimi şöyle atıp 6'yı almak istiyorum. Vites geçişleri falan çok güzel. Lıkır lıkır geçiyor, böyle nokta atış hemen koyuyorsunuz. Manueli çok keyifli bir şekilde sürüyorsunuz. Hatta manuel sürdüğünüzü daha iyi unutursunuz. Sadece mesela şu sürücü alanı biraz dar. Onu size baştan söyleyeyim. Şoförün alanı dar yani. Bu gerçek. Ford arabaları hep dardır arkadaşlar. Yani benim yeni kasalarda dahi o darlığı hissediyorsunuz bir şekilde. Arkada özellikle darlık çok daha fazla hissediliyor. Ben şimdi Ford bakıyorum kendime bazen. Ya diyorum ki Ford alayım. Hani Ford kitlesini de mutlu edeyim. Bir süre en azından bineyim 5-6 ay neyse artık böyle hem bir Ford'un da tadına bakayım. Çünkü virajı seviyorum. Hani araçlara viraj kasmayı seviyorum zaten biliyorsunuz. Çok hız benim için çok aşırı önemli bir değer değil. Yani böyle sürekli 200 yapan bir insan değilim. Kendime uygun arkadaşlar bir Ford maalesef bulamıyorum. Yani Öyle bir sıkıntı var. Şimdi tek kapılı, bana bir öneride bulundum mesela. Tek kapılı olacak. Scirocco paralarında olacak. Çünkü üzerine para koyacak bir durumum yok şu anda. Ama Ford olacak. Mesela Ford Fiesta Red'ler var. Onlarda 1.0 motor. Birkaç tane sorununu okudum. Yani canımı sıktı. Böyle çok aşırı aşırı sağlam bir motoru yokmuş deyip duydum. Bilmiyorum tam olarak. Yani sonrasında başka seçenekler olarak ne var? Tam olarak bilmiyorum. Bana önerileriniz varsa yazarsınız. Sevinirim. Bu arada Scirocco da güzelce yıkanmış. Aferin size çocuklar.
100 lira yövmeye lazım.
Yok, sağ olun, teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şu Toyota geçsin bakalım. Egzozlu farklı bir Toyota. Arkadaşlar, manuel frenimi çekerek videoyu sonlandırıyorum. Umarım video yararlı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İçerideki donanımları çok anlatmama gerek yok. İçeride donanım yok. Yani arka cam ısıtması var sadece. Ne aynamız katlanıyor ne kararıyor. İçeride sadece yol bilgisayarı var. Ama bu araba standart bir araba. En boş paket bir araba. Mesela koltuklar hala sapasağlam, tertemiz duruyor. Güzel kullanılmış, temiz kullanılmış bir araba. Buna emin olabilirsiniz. Sizlere de güzelce anlatmaya çalıştım. Malzeme kalitesinden de bahsedemedim ama buralar şöyle soft touch. Üzerinde hafif bir kaplama var. Ama sert plastik. Sert. Buralar sert. Yani elinize attığınız her yer sert arkadaşlar. Şöyle göğsümüz sadece yumuşak plastik kullanılmış. Açıkçası çok fazla sert plastik takılmam ama şurasını mesela daha iyi olmasını beklerdim. Arkadaşlar videodan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben iftara kaçıyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin.